Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün öbürkü videoda dediğim gibi evimi tanıtacağım. Gördüğünüz üzere evimin önündeyim. Hemen içeri girelim. Öncelikle burada salonumuz var. Böyle şömineler, süslü süslü oturaklar falan. Böyle televizyonumuz da var. Burada futbol sahasımız, yani oyun, oyun oynamak için futbol sahamız var. Burada bisiklet, motor vesaire bir şeyler sürmek için yerimiz var. Mutfak, ocağımız, böyle e, fırınımız, böyle bunun ismini bilmiyorum. Bu da fırın gibi bir şey galiba. Ve masamız. Burada kedimin odası var. İki tane koydum ben her şeyden. Çünkü mesela bir arkadaşımla buluşurum. Ee, onunla birlikte P K X'te oynayabiliriz. O yüzden ben iki kişilik yaptım. Böyle mama kapları vesaire. Bu arada alt katın duvarı böyle, yerleri böyle. Hemen üst kata çıkalım. Evet, burada da yerler böyle, duvarlar böyle tırtıklı, güzel bir mor. İlk odamız burada böyle bir yatak odası var. İki kişilik yine böyle yataklar, çalışma masası ve banyo. Burada böyle süslerim var. Herhangi şeyler bunlar. Çok aldırış etmeyin. Burası parti odası. Böyle şarkı yarışmaları yapabilirsiniz. Yaparken acıktınız mesela. Buradan gelip yemek alıp oturup yiyebilirsiniz. Ve burada da oturma odamız var. Burası için çok uğraştım. Bence en iyi oda da burası oldu. Böyle oturma yerleri vesaire. Şurada bir sehpamız, televizyon. Şöyle bir şömine, e, süpürgemiz. Ve yine buradan böyle oturuyorsun, çay kahve istediler misafirler. Kalkıp buradan hemen yapıp böyle onlara götürebiliyorsun. Böyle bir evim var. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada P K X'de yüklemenizi gerçekten tavsiye ederim. Bence mükemmel bir oyun. Roblox kapatıldığından beri ben genelde bunu oynuyorum veya YouTube'a bakıyorum. Roblox açıldığında da tabii ki Roblox videoları da gelecek. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.